Arkadaşlar selamlar. Aracımızda yaşam aküleri dediğimiz, yani güneş panelinin şarj ettiği aküler, sökülenler bunlar. Bunlar güneş panelleriyle uyumlu değil. O yüzden kış şartlarında çok çabuk bitiyor. O yüzden ne yaptık araca? Jel akü dediğimiz soğuktan etkilenmeyen güneş paneline uyumlu jel aküsü bağladık. Ustalarımız bağlantıyı tamamlayacak birazdan. Şu an karavan atölyesine geldik İvedik'te. Ufuk Bey var, Bayram Bey var sahipleri. Artık elektriğimiz hiç tükenmeyecek. Şimdi ben size içeriği de gezdireyim. Şu şekilde içeride çok güzel açılır tavanlı kampervenler yapıyorlar. Gördüğünüz gibi.